Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Zamanla birikiyor deneyim. İlk yıllarda sahnede olmak doğal bir ihtiyaç. En iyi kodu sen yazmak, en zor hatayı sen çözmek istiyorsun. Ama liderlik yolunda ilerledikçe bir gerçek beliriyor. Artık sahneden biraz geri çekilme vakti gelmiş olabilir. Liderlik, spot ışıklarının altında olmak değil, ışığı başkalarına tutmaktır. Artık o zorlu algoritmayı sen yazmak zorunda değilsin, yazabilecek kişilere yol açmalısın. Çünkü sen artık altın değil, sarrafsın. Senin değerli olman başkalarının değerini görmenden ve parlatmandan geçiyor. Bir liderin görevi yalnızca yön vermek değil, aynı zamanda potansiyel keşfetmektir. Sessiz ama yetenekli bir geliştiriciyi fark edip ona proje sorumluluğu vermek, genç bir ekip üyesini cesaretlendirip kod incelemelerinde söz sahibi yapmak, bunlar artık senin başarı hikayelerin. Alan açmadığın sürece o ekip hiçbir zaman büyüyemez. Sürekli sen koşarsan kimse yürümeyi öğrenemez. Unutmayın, sen jüri oldun artık. Yorum yapmalı, değerlendirmeli ve yön göstermelisin. Ama sahne artık onların. Görüşmek üzere.